Merhaba, iyi günler. 17 Temmuz 2024. 3 lira. Tarık Dursun K. Aşkın dünü, bugünü, yarını. Çok değerli bir kitap. Tarık Dursun K. ile fotoğraflarım var. Uygun zamanda takdim etmek isterim. Aşkın dünü, bugünü, yarını. Günümüz Türk Edebiyatı'nın ilgi çekici yazarlarından biri olan Tarık Dursun K. özellikle hikaye alanında isim yapmıştır. Bu arada çeşitli çeviriler yapan ve bir büyük gazetede kitap eleştirileri yazan Tarık Dursun K. son birkaç yıldır sinema alanında da senarist ve rejisör olarak çalışmaktadır. Aşkın Dünü Bugünü Yarını adlı bu çekim senaryosu Tarık Dursun K'nın Sevmek diye Bir Şey adlı hikayesinden yapılmıştır. 15 Mart 1976 asansörde almışım bunu. Yıllara bak, yıllara bak. Nasıl geçiyor? Çekim senaryosu. Kapak düzeni Sungu Çapan. 1966. İçindekiler. Sevmek diye bir şey hikaye. Aşkın dünü, bugünü, yarını senaryo. Hem hikaye hem senaryo aynı kitap. Sevmek diye bir şey. Niçin saklamalı? Irmak boyunca tek bir su çiçeği bile yoktu. Ama karanfillemek, güllemek, hele hele karanfillemek yine de ırmağın elindeydi. Aralarında yalnızca iki limonata bardağı duruyordu. Dışa vurmuş kılcal buguları ağırdan, yavaştan eksilmiş, uçmuş gitmişti. Bir de masanın damarlı köşeli kara koyu mermeri vardı. Erkeğin elleri o kara koyu mermerin üzerindeydi. Kala kalmıştı. Kadının gözleri yorgundu.
Yeşil, o dipdiri, o capcanlı yeşillik yoktu. Yerini tembel, eğri, kıyıya denizin getirip savurduğu, ah canım, canım, canım. Şunun güzelliğine bakın, şunun, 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 şunun şirinliğine bakın, şunun şımarıklığına bir bakın. Bakın şuna, şuna. Buna otel alınmaz mı? Buna otel alınmaz mı? Buna neler alacağım ben? Neler? Ne istersen. Hem yurt dışından hem Türkiye'den. Ne istiyorsun? Otel, yüzme havuzu. Ne istiyorsun? Süpermarket. Şimdi moda. AVM alacağım bunu. Alayım birkaç tane almışken. Kadının gözleri yorgundu. Yeşil, o eski dipdiri, o capcanlı yeşillik yoktu. Yerini tembel, eğri, kıyıya denizin getirip hızla savurduğu kötü yosunların, kararmış, yeşilsiz yosunların rengini almıştı. Ne kötü, artık o yeşiller yok gözlerinde. Açılmış, burulmuş, kıpır kıpırdı eskiden. Gözleri gözdü. Şimdi yorulmuş, sahipsiz bir köpeğin gözlerine inmişler. Usanç verircesine usanç veriyor. İçim açıldı okurken ya. Vallahi biraz daha okumak isterim yani. İçimden geldi. Kadın işaret parmağını limonata bardağının birinin ağzında dolaştırıyordu. Bardaktaki limonata yarıdan da çoktu. Yaldız ojeli, tıknazca kadın parmağı bardağın ağzını çevrelemiyordu. Başlıyor, dönüyor. Yarı yolun sonundan yine gerisin geriye dönerek başlama noktasına geliyordu. İsteksizdi. Bulantı, bir sıkıntı giderek büyüyüp çoğalıyordu. Erkeğin hiç bakmadığını ama hep kendisine baktığını, bütün direnmesiyle baktığını biliyordu. Kızgındı ya, açığa vuracak güçten yoksundu bunu. Harika. Şöyle bir daha girelim bakalım. Sunma yazıları. Şimdi bu yazılar değerli takipçilerin, değerli yazarların her zaman karşı karşıya gelebileceği sorunların bir çözüm yazıları.
Yani nereye gideceğimizi, geleceğimizin nasıl şekilleneceğini fazlaca bilemeyiz, tahmin edebiliriz, o ayrı konu. Ama hayat bizi bir yere götürürse bir senaryo yazmaya, burada da sunma yazıları bölümü var, onu bir okuyayım. Her yazar bir şeyleri zorlamak durumundadır. Hayat çünkü bizleri devamlı zorluyor. Biz bazen başkalarının hayatını yaşıyoruz. Yani o da oluyor bizim işte bak. Son yıllarda başkalarının hayatını yaşıyoruz. Başka sığ, iddiacı, kakışmacı, çok bilenlerin biz zararlarını görüyoruz. Çok biliyorlar. Her şeyi biliyorlar. Bilmenin üstünde de fazlaca biliyorlar. Yani insanüstü biliyorlar. Onun için beyin kaldırmıyor, olgunlaşmıyor, yorumlayamıyor. Aşırı bilgi bu. Kontrolsüz delmiş geç. Mızrak gibi düşünebiliriz bunu. Mızrakla bunu sembolize edebiliriz. Karikatürize bir karikatür çizmemiz, bir yağlı boya eser çizmemiz gerekirse, bir resim çizmemiz. Böyle mızrağa benzetebiliriz 2024 yılında. Fazla bilgiler. Herkes her şeyi biliyor. Biz susarak öğrendik. Ben kendim. Öyküleri dinleyerek, masalları, hikayeleri dinleyerek, düğünlerde nasıl oynuyorlar seyrederek, sosyal hayatı, kültürel hayatı paylaşarak, yardım ederek, kahvede, bizim kahvede su dağıtarak, testiden alırdım. Üç bacaklı bir demir vardı. Demirin üstüne küp, küpün içine soğuk su koyarlardı. Kuyudan getirirlerdi akşamüstü. Bu saatlerde tütüncüler dönerdi. Onun bir musluğu vardı. Gümüş, gümüş demiyorlar ona. Ne diyorlar? Sarı pirinç. Evet. Öyle bir güzel sarıdan, pirinçten bir musluğu vardı. Kalın, kaba, işlemeli. Böyle açardım onu. Ağır bir musluk. Ondan sonra tepsinin içine doldururdum bardakları. Kaç tane alıyor? 10 tane, 15 tane. Su bardağı bütün kahveye dolaştırırdım. Su verenlerin çok olsun, su verenlerin çok olsun. Sohbetleri dinlerdim yani. Nasıl dama oynanıyor, nasıl tavla oynanıyor, kimlere kahve veriliyor. Öyle askerden gelmişsin, hoppa zuppa. Ver bana bir kahve. Kahveci baştan vermezdi Çatalca'da, Sandı'da. Öyle bir olay yok. Kahveyi içen insan sayısı belli. Küt küt küt. Şu kadar insan kahve içecek. Sen çay içeceksin. Somata, garanete, oralet, işte o zurnalardan içeceksin sen. Öyle kahve yok. Nargile yok. Nargile içecek olan adamlar içecek saatte markocu belli orada küt. Nazikçe, temizce sohbette. Öyle sabah erkenden gelmişsin nargile istiyorsun. Öyle bir dünya yok. Öyle nargile ortamında, sohbet ortamında, kahve ortamında hep oturaklı insanlara gider kahve. Param var, kahve. Yok öyle bir şey. Param varsa cebinde. Git başka kahveye.
Çerçevenin sağ yanında 1/4 olarak kadın Y.P yüzünün sağ yanını görülmektedir. Geriye kalan 4.3'ünde hafif açık bir karanlık vardır. Kadının yüzü ortadan ikiye bölünmüş, sol yarısı çerçevenin dışında bırakılmıştır. Olup tek gözü tek bir noktaya, erkeğe bakmaktadır. Sunma yazıları süresince gözün bakış noktasında herhangi bir değişme olmaz. Yalnız dudakları aralanır, kapanır. Burun delikleri sıkıntılı fakat seyrek solup alıp vermesiyle açılıp kapanır. Yazılar bu resim üzerinde başlar, biter. Erime başlar. Bölüm 1, İç, gündüz, pastane. 1. Kamera detay ve YP olarak masanın mermer yüzü üzerinde duran karşılıklı iki limonata bardağını görür. Limonata bardaklarına yakın kendi yanından uzatılmış duran erkeğin elleri de içinde görülmektedir. Eller hareketsizdir. Evet. Onun için ne olacağını bilemeyiz. 17. 16 numaralı plan erimeye devam ederken kadının aynı büyüklükte fakat bu kez çizgilenmiş, yorulmuş, yaşlanmış yeni resim yerini almaktadır. Erkeğin iç monoloğu sürer. Erkek sesi yarılmış gibi, oyulmuş, bıçakla yırtılmış gibi yeniden erime başlar. 18. 17 numaralı planın erimesini sürdürürken yerini daha büyük olarak kadının yalnızca iki dudağını gösteren ağzının resmi alır. Erkeğin iç monoloğu bu resim üzerinde vardır. Erkek sesi. Dudakları açıyorlar. Dudakları açılıyorlar. Eti geren deri gevşiyor. Kendini koyveriyor. Öpüldükleri zaman katıdan yumuşakçılığa dönüşleri. Yeniden erime başlar. 18, 19, 18 numaralı plan. Kadın yalnızca iki dudağını gösteren ağzının resmi. Erimekteyken bu kez yerini kadın ile erkeğin büyük baş plandaki resmi alır. Ağız ağıza öpüşmektedirler. Yan durmuşlardır. Kadın ağzını erkeğin ağzından kurtarır. Başını kameraya doğru hafifçe çevirir. Erkek yan durmaktadır. Bu resmin üzerine erkeğin iç monoloğu sürdürülür. Erkek sesi artık yok olacak. Bunlar üzerine çalışalım. Meraklı olan değerli gençler, yeni arkadaşlar, edebiyata girenler, lise öğrencileri, üniversite öğrencileri, işsizler veya işçiler veya profesyoneller, amatörler çalışalım. Harikadır yani.
Filmlerde oynadım ben. Teknemle de oynadım. Ayrıca tekne varken teknemle de çekimler yapıldı. Pek çok figüran olarak oynadım yani. Harikadır. Çekinmeyin hiç. Oynayın. Benim çok prova diyen bir şey var. Çok hata yapsanız bir daha tekrarlanır. Çok hata yapsanız bir daha tekrarlanır. En sonunda içinden bir tane mükemmel seçerler. Yeter ki malzeme olsun stüdyoda çalışan arkadaşlara. Yani bol bol çekim. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içerisinde kalın. Sağ olun.